Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need For Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata, bu Need For Speed No Limits videosu sizlerle birlikte McLaren Artura Gatecrasher etkinliğine başlayacak ve etkinliğin ilk iki günü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need For Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve sitemize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacağım bir beğeni ve kanalımıza da abone de ne yapacağınızı çok iyi şekilde biliyorsunuz. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen etkinliğe başlayalım. Ee, ne olmuş abi? Bir süre Blacklist sessiz sakin vesaire falan diyor. Son olaylardan sonra vesaire falan diyor. Ee, yarış olacakmış bir tane. Powerhouse Renegades ve Joyriders çetesi diyor. Yani neden böyle bir şey yaptıkları hakkında sıfır ipucum var diyor. Yani muhtemelen bunu kontrol etmemiz, bakmamız gerekiyor falan diyor. Ve onların çok fazla bela çıkarmayacağından emin olmamız gerekiyor diyor. Ardından da yeni etkinlik arabamız McLaren Artura'yı da deniyor olacağız. Önce bir arabayı incelemek istiyorum tabii ki de. Bir de exclusive e, çıkartmayla, kaplamayla beraber geleceği için araba ve etkinlik ekstradan özel. Çok da güzel bir kaplaması var bu arada. Üstte McLaren adı falan da yazıyor gördüğünüz gibi. Etrafı da bu şekilde. Sağ, bu tarafında da McLaren yazıyor. Şurada siyah kısmında da yazıyor. Tepesinde de yazıyor. Gerçekten çok güzel çıkartma bu arada. Bayıldım yani. Kelime tam anlamıyla bayıldım. Arabayı açmak için zaten sabırsızlanıyorum. Biraz çizim falan da kasmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam on üç çizim falan da. Neyse, daha fazla vakit kaybetmeden hemen etkinliğimizin ilk gününe başlayalım. E hadi bakalım, let's go. Eğer yetiştirebilirsem de altı bin para yapıp direkt oradan Yeşil Turbo parçasını da alacağım. Ekstra avantajlı olalım. Biraz daha erken başlamak isterdim de önce bir etkinliğin adını ve en çok hangi yarıştan para kazanabileceğimizi kontrol etmem lazım lan. Ee, dağlarda buluşacaklarmış. O zaman hemen oraya gidelim. Tamam, gidelim. E hadi bakalım, madem daha fazla vakit kaybetmeden hemen seri bir şekilde o tarafa gidelim. Bakalım başımıza ne gelecek. En son Lamborghini Sian aracını açmıştık. Ee, o etkinlikte Paradin hikayesinin nasıl başladığını öğrenmiştik. Hani binanın nasıl havaya uçtuğunu, nasıl başımızın belaya girdiğini falan böyle kısaca bir öğrenmiştik. Ama tabii kim yaptı, neden yaptı, nasıl yaptı falan bunların hiçbirini bilmiyoruz henüz. Ama herhalde bunu da öğreniriz diye düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle bir kez daha nitro basalım. Ardından da etkinliğin ilk günün ilk yarışını tamamlamış olalım. Evet, güzel. iki bin seksen aldık buradan. Ayrıca bir de kalkışla beraber iki bin üç yüz otuz. Elliot. Aa hey, ikinizi görmek gerçekten güzel. Yarışa katılmaya mı geldiniz? Peki bu yarış ne tam olarak? Ha, öyle klasik şeylerden biri hani. Beraber yaptığımız bir şey falan diyor. Öyle arada böyle sürüş yaparız falan diyor. Ee, siz ikiniz yoktunuz falan diyor. G-Cloud da yolda mıydı falan diyor. Melih sen de mi yarıştasın? Vay be, bu bir sürpriz oldu.
Yani Jean-Claude acelesi yolu vesaire falan diyor. İlk yarışı tamamladık demiştik zaten. En çok para kasabileceğiniz yarışlar bu arada e, dördüncü ve beşinci yarışlar. Ama beşinci yarış daha ideal olduğu için ben beşinci yarıştan para kasmaya çalışacağım. Yani beşinci gün desem daha doğru olur hatta. Evet, Jean-Claude bu arada karşımıza çıktı. Evet, bir G-, Jean-Claude kontrol eder misiniz vesaire falan diyor. Herkes olmadan başlamak istemiyoruz falan diyor. O da dağ taraflarında olmalı vesaire falan diyor. Tamamdır. Madem öyle bir Jean-Claude'u bulmaya gidelim diyor. Kim? Ve ardından da yarışı gerçekleştiriyoruz. Zaten Jean-Claude karşımızda şu anda. O da mı yarışa geliyordu acaba diye bir merak ediyorum. Neyse, yakaladıktan sonra kendisini öğreniriz zaten muhakkak. Evet, yakaladık. Güzelce bir drafting yapacağız. Elimizden geldiğince. Güzelinden drift yaparsak zaten güzel para çıkar buradan. Drift ile birlikte hem de. Bir kez daha nitro basıyor Jean-Claude. Evet, gayet güzel miktarda para kastık bu arada. Buradan da para kasabilirsiniz bu arada gayet sevgili arkadaşlar. Yani ben bu yarış biraz kısa sürüyor diye düşünüyordum da. O kadar da kısa değilmiş. Haberiniz olsun yani. Buradan da para kasabilirsiniz isterseniz. Ve ikinci yarışı da tamamladık. Buradan da üç K geldi. Hey, ne oluyor burada falan diyor. Ee, yarışınızı unuttunuz mu? Ah, lanet olsun, bana bir dakika verin. Ee, sen ne yapıyorsun peki tam olarak? Ee, yani yok, ilgilenmiyoruz falan diyor. Neyse hadi Elliot'ın yanına gidelim diyor. Vallahi çok bir şey anlamadım. Kimse kusura bakmasın. Ama yapacak bir şey de yok. Ben o turbo parçasını almak istiyorum aslında. kırk üç saniyemiz var. Kaç altın istiyor? beş altın alayım gitsin ya, aman. Bir şey olmaz. beş altından bir şey olmaz. Zaten günlük görev ödüllerini tamamladığım için oradan beş altın ayrıyeten geldi. dokuz görev tamamlayınca beş altın geliyor ya. Onu harcadım düşün. Hey millet. Gel bir, tam zamanda geldi falan diyor. Hadi biraz ünlü olmaktan korkuyor musun falan diyor. Yani biraz sakinleşelim. Ve e, daha da bir güzel nefes alalım diyor. Siz de katılmak ister misiniz? E, hadi bakalım millet, hadi başlayalım. Vallahi iyi olur, katılalım ya. Neden olmasın? Ne güzel lan böyle karışık üç çetenin elemanları yarışıyorlar falan. Güzel yani. Güzel bir şey bu. Ama Jean-Claude'ın tam olarak hangi çeteye üye olduğunu bilmiyorum. Galiba Powerhouse çetesine. Yanlış bilmiyorsam. Şöyle nitroya basayım da. Böyle bir yarışta da biletin boşa gitmesin. Evet, bu yarışta rahat bir şekilde kazandık. dokuz yüz de para geldi.
Yani önde kalmak istiyorsan daha hızlı sürmen gerekiyor bundan falan diyor. Dostane mi maçtı millet? Ya da dostane bir maç mı demeliyim? Tam bin paramız var bu arada. Yani bir dakika daha erken başlasaydım etkinliğe şey olurdu tabi. Altını harcamadan alabilirdim o turbo parçasını. Ama canımız sağ olsun. Lamborghini Sian'da doksan altını harcamadan etkinliği tamamladım ya. Onun ödülü gibi düşünün. Evet, devam ediyoruz bu arada. Evet, devam ediyor. Diyalog yok. Yani dostane bir maç demek istiyor o zaman Elliot burada. Tamam, okey, güzel. Bu yarışta gayet e, verimli bir yarış olacak. İkinci yarışta olduğu gibi. <clears throat> Tek yapmamız gereken biraz dikkatli drift yapmak ve ardından da dikkatli bir şekilde drafting yapmak. Yani rampalardan da uçuyoruz. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Rampada uçarken rakibin arkasında olduğumuzda drafting parası geliyor mu? Geliyorsa güzel para gelir. Gelmiyorsa da yapacak bir şey yok. Oha, bu arada ne yapıyorsunuz ya? Yuh. Yani o kadar sert çarptılar ki. Biletim boşa gitmiş oldu. Neyse, dert değil bu arada. Dert değil hiç. Videoyu bir durduruyorum. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Evet, yarışı son anda başarılı bir şekilde kazandık. üç buçuk K'da para geldi yaklaşık. Gayet güzel. Wow, wow, bu da kim? Aha, soru işaretli biri. Ekstra parça falan eklemedin değil mi Elliot? Ee, hiç sanmıyorum. Evet, biri geldi. Aynen, bir yarışçı geldi ve farkını ortaya koydu. Gizemli bir yarışçı. Okey. Şuradan ben şu teker parçasını alayım. Unuturum unuturum bir şey olur. Şimdi hemen parçalarımızı basalım seri bir şekilde. altı yüz yetmiş altı. E-mail ile alakalı yükseltme yapmayacağım çünkü aracın ivmesi zaten normalde çok yüksek. Ama turbo parçası aldığımız için bir yavrularını açmış olduk. İyi ki de aldık. Güzel. beş altınıma değmiş oldu. Evet, McLaren Senna kullanıyor bu arada. Ben az çok kim olduğunu tahmin edebiliyorum bu arada. Ama ilk defa karşımıza çıkıyor galiba bu etkinlikte. E hadi onları çöle bırakalım vesaire. Çöle gömelim vesaire falan bir şeyler dedi Mary. Evet, gizemli yarışçı an itibariyle bizle beraber yarışıyor bu arada. Ve dediğim gibi bu yarış daha uzun olduğu için bu yarıştan para kasmak daha mantıklı. Ya ikinci ya dördüncü ya da beşinci yarış. Beşinci olması daha kafi yani. Ama hem yarış daha uzun hem de aynı zamanda kazanmanız gereken bir yarış var ikinci günü açmak için. Yani her şekilde worth oluyor bu şekilde. O açıdan da çok iyi. Beşinci yarışta yüksek miktarda para kasabilmek. Tabii her zaman olduğu gibi yarışı kaybedeceğiz. Para kasmaya devam edebilmek için. Umarım yanlışlıkla kazanmam. Öyle bir saçmalık yapmam. Yapmazsam buradan baya baya para kasarız. Aşırı fazla para kasarız yani. Bakın drafting'de üç K para kasmışım bile.
Aynı zamanda arada rampalardan da atlıyoruz. Çok iyi, çok iyi. Bu yarıştan mükemmel derecesinde para kasabiliriz. Ne kadar paramız oldu? Bakın iki K'lardan altı buçuk K'ya uçtu direkt. Sevgili arkadaşlar, videoyu burada sonlandıracağım. Kaldığımız yerden tam gaz ikinci gün açılmasına yakın bir zaman kala devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. İlk günü başarılı bir şekilde tamamladık. İkinci gün açılması, yani açılalı on dakika falan oldu zaten. Şimdi çok hızlı bir şekilde şu internet veri bir gelirse ikinci güne hemen hızlı bir şekilde başlayacağız. Top speed ile alakalı yükseltmeleri de yaptıktan sonra da yarışlara geçeceğiz. Evet, tam gaz devam ediyoruz. Kahretsin, düşündüğümüzden daha iyiler. Ben arabayı tanımıyorum. Tanıyan var mı? Hayır, bu da kim böyle? Vallahi ben az çok tanıyorum. McLaren Senna kullanan biri var. Önceki oynadığımız etkinliklerden bazılarında bizle beraber yarışıyordu. Evet, McLaren Artura'dan bu arada bir on çizim aldık. İlk günü tamamladık zaten, onu söylemiştik. Şimdi Crash and Burn adlı ikinci güne başlıyoruz sizlerle beraber. Evet, let's go. Burada herhangi bir Gate Crashers'a ihtiyacımız yok. Yani aniden böyle ortaya zıplayan birine vesaire ihtiyacımız yok diyor. Tabii, ee, tabii ki de cevap falan vermiyor. Kim olduğu ne olduğu belli değil ama ben az çok tanıdım ya. Az çok tanıdım. Yani illa kendini gösterecektir zaten. O yüzden acele etmemize gerek yok. Evet, motora bu arada yıldız atlattık. Üçüncü yıldıza çıkardık. Turboyu da bastık. Diğerlerine basmak istemiyorum şu anlık. Gerek yok. altı yüz seksen P R'da zaten ikinci günü tamamlayabiliyoruz. Bu arada ikinci günde en çok para kasabileceğiniz yarışlar bir ya da üçüncü yarışlar. Ben üçüncü yarışı tercih edeceğim. Ama size tavsiyem ilk günün son yarışından daha rahat ve daha fazla para kasabiliyorsunuz. İkinci gündeki ilk ve üçüncü yarışlara kıyasla haberiniz olsun. Hadi bakalım herkes... Yani hadi bakalım. Gidip şu yarışçıyı bir aradan çıkartalım diyor. Yani bir yoldan çıkartalım diyor. Yani onu bir alt edelim falan diyor yani. Onu demek istiyor. Vallahi ben olduğum sürece tabii ki de hiçbir sıkıntı olmaz bu konuda. Ben nitro bastım bu arada. Sonuçta Mary de basacaktır. Basmadı, geç bastı. Olabilir. Şöyle bir güzel McLaren Senna olan rakibin arkasına drafting yaparak hiç kasmaya, hiç şey yapmaya gerek yok abi. Acele etmeye hiç gerek yok. Nitro'yu bastık zaten. Evet, başarılı bir şekilde rakibi geçtik. Ardından da bu yarışı tamamladık. İki, ikinci günün ilk yarışını itibariyle tamamlamış olduk. iki bin beş yüzde para geldi. Ben size demiştim zaten buralardan daha az para geliyor diye. Ama ben içeri çıkarmak için direkt olarak geçiyorum. Yoksa ben de bilirdim ilk günde kalıp bir buçuk iki K daha fazla para kasmayı. Ama olsun, önemli değil. Yani maksat siz rahat edin. Yani size bir katkısı olsun. Derken bu arada ikinci yarıştan zamana karşı yarıştan devam ediyoruz.
Hayır şunu bitirelim, e, onların kim olduğunu öğrenelim. Evet ya, bir öğrenelim bakalım kimmiş, ne, kimin nesiymiş. İnsan merak ediyor. Ya bir yandan da e, yeni bir karakter ortaya çıkmış olacak bu sayede sanırım. Eğer tahmin ettiğim kişi ise yani ilk tanışmamızın nasıl olduğunu öğrenmiş olacağız bu etkinlikle beraber. Ya bu da güzel bir şey yani, hikaye parçalarının birleştirilmesi falan. Yani güzel bir detay olduğunu düşünüyorum ben. Hem o McLaren kullanıyor hem ben McLaren kullanıyorum falan. Güzel detaylar bunlar ya. Neyse bu arada şöyle bir kez daha Nitro'yu ben basacağım. Önce bir drift'i biraz daha yapalım. Ha, şöyle. Bir kez daha basalım Nitro'yu. Ardından da bu yarışı tamamlamış oluyoruz. Rahat bir şekilde zaten. Yani ne ivme ne e, Eco Nitro ile alakalı hiçbir artış yapmamama rağmen rahat geçiyorum. Aynen öyle. Şu alçıda kim olduğunu bir öğrenelim falan diyor. Ah. Ne? Bu bir yarış değil mi falan diyor ha Ronnie. Ha, başka bir zengin çocuk. Şu prensese bak hele. Yani bu sadece davetle girilen bir yarış bir şeyi falan diyor. Öyle rastgele girebileceğim bir yer değil. Benim adım Ronnie. Yani peki endişelendiğiniz şey ne? Devam ettiremiyor musunuz? Yani biraz daha böyle olgunlaştığın zaman buraya gel falan diyor. Hey hey, sorun değil, tamam mı? Hani başka bir arkadaş canlısı bir yarışın gelmesinden yana bir sakınca yok. Harika. Sizinle başlangıç noktasında buluşuruz. Yani buna arkadaşla mı diyorsun? Yani o birazcık tanıdık geliyor, hani tanıdık bir yüze benziyor. Of ve bu sürüş tarzı beni çıldırtıyor. Evet, kendisi başkanın kızı, ondan dolayı. Bence hiç gerek yok bu arada, gereksiz e, şey yapmaya yani. Ne derler ona? Polemiğe girmeye gerek yok. Gereksiz polemiğe girmeye hiç gerek yok. Bu arada internet birazcık sıkıntı oluyor ama zaten üçüncü yarışa geldik. Buradan para farmlamaya çalışacağım ben. O yüzden bir problem olmayacak. Yarışı kaybedelim yeter. Ki iyi ki de burayı tercih ettim zaten. Alan falan daha geniş. Evet herkes, e, unutmayın ki sakin kalmanız e, bitiş çizgisine görüşürüz. E, peki gidin gidin gidin. Evet, Ronnie klasik. Gayet klasik yani. Atılgan, hiperaktif, aceleci. Yapmak istediği şeyi direkt yapmak isteyen bir çar yani karakter. Kendisiyle nasıl tanıştığımızı da öğrenmiş olduk bu sayede dediğin gibi. Parodinin hikayelerinde falan kendisi çok ciddi katkıları olacak. Önceki oynadığım etkinliklerden falan da isterseniz izleyebilirsiniz zaten. Yani Ronnie önemli bir karakter. Ronnie gayet önemli bir karakter. Yani anladığım kadarıyla bu oynadığımız etkinlik hikayesi şu an Parodinin hikayesinin ya öncesi Ya da gerçekleştikten sonrasını anlatıyor. Ama belli ki öncesi bu. Bu öncesi bence. Yoksa çünkü bu kadar rahat yarışamayız. Neyse, yarışı kaybettik bu arada. Yani bir iki buçuk K'ya yakın para geldi. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz üçüncü gün açılması yakın bir zaman kala devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzda kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Üçüncü gün açılmasına çok az bir zaman kaldı. Birazcık gecikecek ama, gecikeceğim ama problem yok. Hiçbir şekilde problem yok. Çünkü bayağı bir parça biriktirdim. Epey parça biriktirmiş olacağım için de her şekilde P R duvarını aşarız diye düşünüyorum. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz dördüncü yarıştan devam ediyoruz. Yapabileceklerinizin en iyisi bu mu? Yani sizin bir itibarınız var sanıyordum. Ee, evet, burada sanki kaybeden taraf oluyormuşuz gibi. Yani sakinliğimizi kaybediyormuşuz gibi görünüyor falan diyor. Vallahi henüz bizi tanımamış. O yüzden çok da bir yorumda bulunmayacağım hani. Kendisini illaki yeneriz. Hem de çok ağır bir şekilde yeneriz yani. Çok da artistik yapmaz umarım. Ama Ronnie'yi az çok bilirim hani. İyi yarışçıdır gerçekten. Ve yanlış hatırlamıyorsam kendisinin bilgisayar teknoloji ek işleriyle de arası bayağı iyiydi. Yani önemli bir karakter kısacası. Bilmeyenlere duyurulur. Bilmeyenlere kendisini az çok bir anlatmış olalım. iki bin dört yüz buradan geldi. Diyalog yok. Hemen seri şekilde devam ediyoruz. kırk bir K paramız var. Belki çok çok fazla paramız varmış gibi gözükmüyor. Ama dediğim gibi çok fazla parça aldım. Epey fazla parça aldığım için de birazdan zaten göreceksiniz hani ne kadar büyük bir katkısı olacağını. Yani paranın ne kadar büyük bir kısmını aslında parçalara harcadığımızı birazdan göreceksiniz. Evet, Ronnie ile devam ediyoruz bu arada. Yani çok da uzun süre şey yapamayacaksın falan diyor. Devam edemeyeceksin, peşime takılamayacaksın falan diyor. Yani bana ayak uyduramayacaksın diyor kısacası. Ama bilmiyor ki bizim ne kadar özel ve yetenekli bir yarışçı olduğumuzu. Hatta Ronnie'yi yakaladık bu arada. Biraz da draft parası biriktiririz işte. Oradan da yarışı kazanırız. Evet, Nitro'yu basalım. Ve ardından da bu yarışı da çok rahat bir şekilde kazanmış oluyoruz. Ne oldu Ronnie'ye? Öyle pek de önüne götüremedin. Biraz çabuk yenildi sanki. Ben bunu kaybetmeyeceğim. Yakalayacağım. O hayır hayır hayır. Ee, bu pek de iyi görünmüyor. Ee, bu bayağı zor bir dönüştü. Çarptığını gördünüz mü? Eyvah, kaza mı yaptı yoksa? Umarım kaza yapmamıştır. O kadar da değil yani. Tam yeneceğiz meneceğiz dedik de kazada geçirmesin yani. Neyse, top speed, top speed'le alakalı bir yükseltme yapmamıza gerek yokmuş. Ama ben bu arada yapabileceğim tüm yükseltmeleri yapacağım. Çünkü ikinci günü tamamlayacağız artık. altı yüz seksen P R'a ulaşarak P R duvarını açtık.
Yükseltmelere tam gaz devam ama altı yüz seksen bir P R. Bakalım kaç P R'a ulaşacağız. Görelim bakalım. altı yüz seksen iki. Daha iyi mi yükseltmelerini falan yapacağız. Yeşil transmisyonumuz olsa yıldız basabilecekmişiz ama maalesef. Tekerleğe bakıyoruz. Tekerlekte yıldız atlatabiliyoruz. Güzel. Birden fazla yeşil tekerlek parçamız da varmış. Onu da basacağız şimdi. Bir tane beyaz. Bir tane yeşil. Evet, altı yüz seksen beş oldu bu arada. Eku'yu da güçlendirebiliyoruz. Çok iyi. Yıldız atlatabiliyoruz yani. Yüksek ihtimal altı yüz seksen yedi P R olur burada. Çünkü yeşilimiz de var. Aynen altı yüz seksen yedi. Nitro'yu da basabiliyoruz. Çok iyi. Yani sadece transmisyon basamıyormuşuz. O birazcık üzdü ama onun dışında en ufak problem yok. Belki altı yüz seksen dokuz bile olur bir ihtimal. Oldu mu? altı yüz seksen sekizde kaldı. Ama canımız sağ olsun. Bir de yeşil turbo parçası alıp ardından ikinci günü bitiriyor olacağız. E hadi bakalım o zaman. E ne oldu bu arada? Kaza falan mı yaptı? E, pekala millet. Tamamdır. Hemen pistinize şeyinize geri dönün falan diyor. E, şey nerede peki? Ronnie nerede? Ya kaza yaptı ya da bir şey oldu. Ama kaza yaptığını çok da düşünmüyorum ya. Neyse öğreniriz illaki. Muhakkak öğreniriz. Şöyle dikkatlice bir drift yapalım. Güzel, güzelinden para toplayalım. Gayet iyi. İyi, bu yarıştan güzel para topluyoruz en azından. Hem çok kısa bir Nitro Rush yarışı da değil. Tam benim istediğim kıvamda diyebilirim. Ve bu yarışı da tamamlayarak ikinci günü bitirmiş oluyoruz çok rahat bir şekilde. Güzel, let's go. üç K'da para geldi. Hey evlat, iyi misin? Ne oluyor abi? Kaybetmemeliydim. Yani öndeydim. Yani ben daha çok araba hakkında endişelendim falan diyor. Yani bu hareketin yapılmaması gerekiyor vesaire falan diyor. Ve daha ya da daha çok kendin hakkında endişelenmen lazım diyor. Yani bandajlanmadan için sevinmen lazım. Ne? Hayır, ben iyiyim. Ama kazanırdım ben bunu. Evet. Yani kazanmak dediğim bitiş çizgisini geçmek yani. Yani beni gelecek sefere gördüğünüzde dikkat edin diyor. Aynı hatayı bir daha yapmayacağım diyor. Tamam. Ee, rematch yani rövanş yarın olacak.
Yani güzel ve normal bir yarış olacak bu arada diyor. Ha, öyle gereksiz rekabet abartmalara falan gerek yok tabii ki. Neyse, chapter complete. on beş çizim daha aldık. Üçüncü günü bitirdiğimizde zaten arabayı dördüncü yıldıza basabileceğiz. Evet, altı yüz seksen P R'la seksen sekiz P R'la özür diliyorum. Etkinliğimizi kapatıyoruz. Şu an iki parçamız var sadece. kırk bir buçuk K'da paramız var. Haberiniz olsun diyerekten. Evet sevgili dostlar, videoyu sonlandırıyorum. Biletler olduktan sonra üçüncü güne başlıyor olacağım. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir bildirim bırakmayı, kanalımıza da abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.